Minecraft'ta yaptığım evi en son ben güncelledim mi bilmiyorum. Ben hemen bir bakmam lazım güncelledim mi. Arkadaşlar e, bu yasının adı artık İpergi. Tamam mı? İpergi diye bir yer yaptım. Kapattım falan. Sonra çok uzun süreci var gibi. Sonra yosunlarla kapla. Kendi logomu yaptım. Ondan sonra öyle konuşmayacağım. Ee, şurada burada sesim farklı geliyor mu? Biraz farklı abi. Biraz farklı diyorsunuz, like atın. Değil diyorsunuz, abone olun. Arkadaşlar bu G'yi koymasaydım bu G ve I gözükmeyecekti. Ee, bir yandan da şöyle baktığımda hi diye gözüküyor. Ee, başka güncellediğim ha bir bu yasını videoda gösterdim. Abi imkanı yok hiç kimse. Ne? Buradan geliyor mu? Boşuna bakmasız. Arkadaşlar ben Arkadaşlar devam ediyoruz. Kayıt. Kayıt. Da. İnşallah yanlışlıkla bitirmedim. Yok, bitirmemişim. Arkadaşlar eğer bu videoya ay abonemiz otuz olursa buradaki gördüğünüz denizin şöyle boyasını güzel, yani otuz abone özel bu kadar bu kadar derecede büyük bir ev yapsam, hem de videoda, hatta bu kadar da ekleyelim. Evet. Bu videoya da otuz like gelirse ya yüzünde lüks bir ev yapsam. Her türlü bir tek like atıp abone olun. Bunu istiyorsanız bu aboneliğimi Allah kapatayım.
Ee, evi ben şu üçüncü kat var ya. Sen bu gördüğünüz burası üçüncü kat var ya. Ben hemen evi ne yapmayı düşünüyorum göstereyim mi? Boş bir yer bulabilirsin. Oraya oo, bir şuradan inme. Ee, belki bunu daha çok uzatayım. Büyüteyim ya da. Veya e, şu bedyak yerini yapabileyim. Bakın. Bedyak çok, çok mantıklı. üç blok böyle. Ama abi şimdi nasıl oldu? Bedyak giyebilecekler özel yerimi. Burada ben böyle bir yer yapayım. Bedrock'a girebilecekler. Abi. Ee, şey yaparız. İlk katman giriş katını Bedrock'tan yaparız. Nasıl fikir? Bence güzel. Fikir ne düşünüyorsunuz? Mesela burada ben ne? Uuu. Uuu. Düştüm. Oğlum nasıl geldim ben buraya? Ya da şuraya ben bir şimdi yapalım mı? Şimdi yapalım. Sizin için şimdi buraya manikale yapıp geliyorum. Arkadaşlar hatta e, çok uzun olabileceği için onu bir sonraki videoya saklayacağım. Kısa video açsam diyeceğim de beş dakika olmuş. Ben bir ekrana hemen bir şey çizmek istiyorum. Bu sefer yine çizeyim. Acelem yok mu bu sefer? Heh. beş dakika yani videoyu kaç dakikada yükleyeyim? Bir yedi dakikada yükleyeyim ben bu videoyu. Arkadaşlar burada çok kişi bunu bilmiyor. Güneşin şeyleri yok. Benim bakın bunlardan yok güneşte. Bunlar ısıklar. Hepinize bay bay. Heh.
Bay bay. İnşallah abonemiz otuz veya bu video otuz like alır. Hadi hepinize bay bay. Hadi. Goodbye.